Arseng Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oğuzhan ve bugün sizlerle online kafa topu oynayacağız. Oyun hem iOS'ta hem de Play Store'da var. Hemen bir sezon 59'da bir maç atalım ve sonra size oyunu tanıtacağım. Böyle arkadaş arıyor size adam, Apple'dan bağlanıyor. Adam zengin beyler. Özel şutlarınız var burada, ben almayacağım çünkü param yok, kasıyorum. Sağdaki benim, soldaki o ama sizde soldaki adam gözükmüyor arkadaşlar. Çok pardon. Ve adamın interneti kötü diye ben şu an yeniliyorum arkadaşlar. Kablo çekiyor adam. Zenginsin kardeşim zaten, sen niye? Ah, böyle golü yersin işte. Ağzının içine içine yersin bu golü. Durduramıyoruz oyunu. Adam oynamaya devam edebiliyor. Ve işte böyle çakarlar. Videoyu kısa tutacağım arkadaşlar çünkü mobil oyun bu. Normal PC oyunu olsaydı arkadaşlar zaten 20-25 dakikalık oyun tutardım da. Ananın alnına ağzına Peter Cech'im beyler. Uf, nasıl bir vuruş o arkadaşım. Ve gol. Adama 6-1 çakıyorum arkadaşlar. Adam internet nedeniyle kablosunu biraz yarıda çekti. Oyun yavaşlatıldı diyor yukarıda sarı yazıyla. Oradan top içinizden bazen geçebiliyor. Yani öyle de gol yiyorsunuz. Bende de öyle oldu. İlk golünü öyle attı ama ben affetmiyorum. 7-2 çakıyorum. Hop. Mert'le de oynayabiliriz belki. Yani online. Birlikte. Cezalı yani. Biber yeme cezalı. Biber. Abi hangisi benim? Ben karıştırıyorum. Tamam, kırmızı kramponlu benim. Kıyafetim mayafetim var. Abi adama bak lan, çeviriyor. Oha beyler, abisi aldı telefonu, tamam. Abisi aldı tableti. Apple abisi aldı. Hadi. Kale kalene. Aldım ya. Öf, 3 tane gol atacak değil ya. Abi bu ne? Bak sikerim. Ve böyle adama koyarlar. Şimdi bir home'a tıklayalım. Telefonu elime alacağım. Arkadaşlar şurada market var. Buradan karakter seçiyorsunuz. Buradan maske seçiyorsunuz. Joker, Deadpool, Batman kızı. Star Wars'tan kalma Joker. Spider-Man, Batman, Iron Man. Bunu bilmiyorum. Hulk mu, Cin mi, Goblin mi ne? Burada da formalarınızı seçebiliyorsunuz. Şöyle yakınlaştırıp da göstereyim. Çok çeşitli formalar var. Burada şapkalar var.
Böyle çeşit çeşit MP3 çalar bile var. Gözlükler var. Benim en sevdiğim gözlük bence en baştaki arkadaşlar. Ray-Ban. Böyle takmalık bir özel şutlar bunlar. Kramponları göstermeyi unuttum. Kramponlar böyle. Kuyruk bile var arkadaşlar oyunda. Çok güzel şeylere getirmişler ya. Kuyruk. En sondaki kuyruk çok güzel bakın. Bunlar özel şutlar. Onluk paket. Yani böyle. Şurada reklamları kapatma şeyi var. Ne kadarı? 4.5'a 4.5'a reklamları kapatabiliyorsunuz. Buradan da altın alıyorsunuz. 2 liraya 2500 altın. Buradan çıkalım. Burası ayarlar. Performans modu diyor. Oyunda performans şekli yeniden başlayacağım. Yok, istemiyorum. Promosyon kodumuz maalesef arkadaşlar. Promosyon kodu alacaktım ama bitmiş. Buradan beni buna Metocan 41 bak. Bu işte benim arkadaşım. Ve İbne neler giymiş arkadaşlar. Adam oynuyor ya. Neyse. Buradan kullanıcı adı giriniz diye buraya Oğuzhan yazın arkadaşlar bunu. Ve sonra şuraya soru işaretine tıklayın. Ve beni bulun arkadaşlar. Sonra ben size isteklerden kabul edeceğim buraya ekleyip. Burada kupa yerinde top 5 var. Sezon şampiyonları var. Burası sıralama. Birinci sırada Yuriye Nucah var. Birinciye alt tarafta ne veriyorlarmış bu sene bilmiyorum. Dün gösterdiler. Ben girmedim dün. Birinciye PlayStation veriyoruz. Ay, PSP veriyoruz. Bu sezon birinci olan PSP, ikinci olan 1 milyon altın, üçüncü olan 500 bin altın, dördüncü olan 2500 altın. İlk 10'a giren oyuncular 100 bin altın ve ilk 100'e girenler 25 bin altın kazanacak. Şikayet ve öneriniz için facebook.com/online kafa topu adresinden bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda 5035 kişi aç online. Bayağı bir kişi var. Evet, bir hızlı oyun daha oynayalım arkadaşlar. Dur ayarlayayım şunu. Tamam, o da Android'den giriyor, ben de. Onun ligi benimkinden daha yüksek. Hadi bakalım. Lig önemli değil, oynayış önemli. İnşallah burada kablo mablo çekmez de beni deli etmez. Bakalım ilk golü kim atacak? Abi. Çok kötü hata yaptım aslında, biliyor musun? Hadi. Hadi. Ve kendi kalesine böyle gol atarlar işte. Coşuyorum oğlum ben. Hiç kaybetmeyeceğim.
Arkamda bir şey kırıldı ya. Sandalyeme çarptı. Bir dakika arkadaşlar. 2 gol yiyebilirim ama şunu şey yapmam lazım. Arkamda bir şeyler düştü de. Yani şu anda oynamıyorum. Ve 2 gol yemişim evet. Ve yeniliyorum. Arkamdaki kırık şey yüzünden yeniliyorum şu an. Yani adam AFK mısın? Çaktı ağzıma. Hiç saygı yok şu Türklerde var ya. Hadi çeviririm ben. Bak bak bak. Bak bağlantı problemini oyun yavaşlatılıyor diyor. Benim şeyim değil yani onun. Kablo çekiyor. Oğlum bak. Gol ye. AFK'ydım çünkü. Gol ye bak. Adam gibi oyna. Adamın üstüne yürüyeceğim şu an. Hop kafa. Oh baba bebe. Hop kafa. Oğlum sen kime AFK'ken gol atıyorsun lan? He sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin oğlum? Beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Yani meydan okuyabilirsiniz bana. Sen kime gol atmaya çalışıyorsun lan? Al sana. Böyle çakarlar işte. Böyle ben bayağı seviyorum şu futbolunu ya. Ve maçımız biter arkadaşlar. 6 2-2 2-0'da 2-2 yaptı. Sonra ben bir sürü gol attım. Ve adamı mağlup düşürdüm arkadaşlar. Klasik benden güçlü çarı. Evet ama oynayışa göre dedik. Oynayış nasılmış, kramponların güzel bu arada abi. Oo, adam yukarı şutu değil aşağı şutu seçti. Ve ben de asıyorum 90'a. Sen kimsin lan? Sen kim? Anam. Adam almış egemeni. Ve kafayı koyarlar böyle. Yanlış kelime kullandım. Ve bir daha. Ve ne güzel gol attım lan. Çap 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 çap. Ben daha zıplıyorum. Egemen. Şşt. Şşt. Ben benzemayım oğlum. Bir arada arkadaşlar araştırdım online kafada bunu. İlk baştaki bu sarı saçlı adam Benzema'ymış. İlk baştakini araştırmadım çünkü onun bende ne olduğunu bulamadım. Benzema'ymış arkadaşlar. O yüzden ben karakterimi değiştirmeyeceğim. Benzema kalacak. Benzema. Evet. Benzema. Oo, direkten ne vurdum ha. Ağzına çaktım bildiğin.
Ve bu kadar. Aa, bu oldu bu sefer. Ben topa vurmadan gol oldu. Abi vuruyorum. Her gün vuruyorum kuru kuru bugara. Çok iyi oynuyorum be. Çok iyiyim be. Bir gol daha. Çok üzgünüm arkadaşlar diğer kaleyi görememenizin için. Ama tablet çok büyük, bir şey yapamayacağım bunun hakkında. Telefonum sığmıyor yani. Yani getirin iPhone 6 en son çıkan telefonu. Bu bakın daha ne kadar bölüm var görüyorsunuz mu? Bu bölümün içine sığdıramaz yani. Asla. Ama biraz şöyle kaleyi göster. Şu an gol yiyebilirim. Kamera ayarlıyorum çünkü. Ama yemedim. Şu an bak bu şu an daha güzel arkadaşlar. Yani online kafa topu böyle arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güle güle.